Arkadaşlar, size hayatın ne kadar önemli, ne kadar özel olduğunu anlatmaya çalışacağım. Şu civcivimi gördüğünüz yamuk gaga. Diğer civcivler ona sürekli vuruyor. Küçük aralarında gagasını göstermeye çalışacağım size. Ve yemek yeme şekline bakın. Gagası yamuk yavrum. Kıyamam. Yemek yeme için, hayatta kalmak için diğer civcivlerin arasında işte bu şekilde yemek yiyor. Gagasını, kafasını sağa yatırıp hayatta kalmaya çalışıyor. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bazen kendim besliyorum elimle ama çok zor. Rabbim o şekilde yaratmış. Bir şekilde dolaşarak karnını doyurmaya çalışıyor. Gagası yamuk, bu şekilde yamuk doğdu. Evet, hayatta kalmak için kafasını yan şekilde çevirip bu yaşa kadar böyle geldi. Diğer civcivler sürekli <laughs> ezmeye çalışıyor onu. Ama o inatla, ısrarla hayatı tutunmaya çalışıyor büyük civcivler arasında. Hayvanlardan insanların alacağı önemli büyük dersler vardır. Bu da onlardan biri olsa gerek. Yamuk gaga.